Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunlarin Evi'nin yepyeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün League of Legends oynayacağız arkadaşlar. Ve yine Yasuo. Neden mi arkadaşlar? Ben çünkü ne yapacaktım? Master Yi oynamak istiyordum. Orman vermedi. Videoyu da çekeyim mi? Bayağı da zamanım yok. Ben de oynayayım dedim arkadaşlar. Bu arada hiçbir video söylemiyorum. League of Legends'la falan. Arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar emek veriyorum ama siz ne istiyorsunuzsa da yapabilirsiniz. Ha, bu benim arkadaşım. Sona mı? Sona diyelim. Morgana mı seçti? Morgana. Tamam. Arkadaşlar, sesi hiç kaldırmıyorum. Yasuo'nun aha duruşunu aktif etmedim. Neyse ya. Şimdi arkadaşlar ben Huftuk Teemo varsa neyse küfür yok arkadaşlar, küfür etmeyeceğim. 10 dakika sonra. Ulan ben seni <laughs> evet, size demiyordum arkadaşlar. Bunu Warwick var bizde. Miss Fortune var. Çok güzel bir karakter. Tank Nasus var. Karşı takımda tank yok. Evelynn bizde Warwick'te tank herhalde. Warwick bende de var ya, Aatrox almanın yerine yanlışlıkla Warwick almıştım. Evet, Morgana da destek güzeldir. Evet, büyük büyü hırsız Lux. Arkadaşlar, ben bu arada yeni gelmiş özelliği kullandım. Rastgele bir oyuncu benimle oynayacaktı, onu kullandım. Size ses bayağı fazla geliyor. O yüzden biraz ben sessiz yerdeyim. Düşünmeye bak ya. Bakabilirim yani. Soğuk ve tamam. Başladı. Minyonlar geldi. Geldi. Warwick güzel karakter.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
O da yakın.
Bazı şeyler asla
Zaten kazandım ya ama Irelia boş bir karakter değil yani.
Erdemli olmak benim işim.
Çarp. Excite. Excite bastım. Çarpı. Excite bence Rus dilinde ne bilmiyorum işte, Excite bastım.
Her geçen gün daha ağır.
Excite bu arada kırmızı diyorum ben. Minyonu acayip fazla kaçırdım.
Tek görevi
Ormancı geliyor. Tamam. İleride de geldi zaten koridoruna.
Yıkıma giden yol sandığından daha
Warwick ormanda. Tamam. Sen oğlum kasma. Amanı seveyim. Söylediğim gibi arkadaşlar sövmeyeceğim dedim. Sövmeyeceğim dedikten <laughs> oğlum o başka şey sandım ya. Her neyse.
Görmek eve giden yolu arıyor.
Minyon kaçırmamak. Yasuo da.
Daha vaktim yok.
Tamam, ulti açtım. Rakip benim için artık hiçbir şey. Doğrusunu aldım değil mi?
Gerçeğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Warwick. Geldi. Şimdi ben onu rahat keseceğim. Ama onun da ultisi geldi. Şimdi bas diyerekten
Tek kılıç
en azından kalkan rastgele koyduğuma bakmayın arkadaşlar. Teşekkürler.
Tek görevi güven.
Sesi azıcık kaldıracağım. Sukarca hepsini aldık ama ilk eşyamızı tamamlayamadık.
Bugün varız, yarın.
Warwick güzel oynuyor. Nasıl Teemo çok güçlü karakter ya. Acayip. Aslında sadece güzel karakter. Ha Evelynn. Nasılsın Evelynn? Seni görmüyorum lan ben.
Hakaret havalı bir sözlük.
Çok rakibin koridoruna yönelmeyeceğim.
Sessiz kalmışım ya. Arkadaşlar oyuna fazla odaklandım ya. Özür dilerim. Sessiz kalmak böyle sevdiğim bir şey değildir. Acayip oyuna daldım. Ama çok güzel fight bitti, gördünüz mü?
Bu hikaye.
Adamları acayip bir şekilde tokatladık. İrelia'yı kestim ama Tornado sağ olsun. Bayağı İrelia'yı kesti baba. O bisiklet de bayağı fazla vurdu. Ultimi kullanmam da saklayacağım. Evet. Bunu gördüm mü değil. Can çalmayı alacağım rakibi öldürdükten sonra. Size bayağı ses geliyor ya. Neden mi ses? Çünkü video çekince oyunun sesi size fazla geliyor. Bayağı. Yine bak, yine konuşmuyorum. Benden acayip fazla korkuyor.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Bekle.
Onurumla.
Evet, yine sessizlik. Sessiz kalan bu ne? Fight'a gideceğim. Fazla eve dönmek o kadar sevdiğim şey değil. Team'ı kesebilir miyim? Kesemem, geri çekil.
Bir kaptanın tek görevi
Ormanda bir totemimiz olsun ya. Canım olmazsa o kadar. Ha zaten. İrelia geldi ya. Warwick, Evelynn geliyorum.
sulara uykulara.
Uy, bayağı iyi. Evelynn'i da keseceğim ben. Ben keseceğim Evelynn'i. Uy, ben koridorumdan çıktım. Herkesi tokatlayacağım.
Bazı şeyler asla
Evelynn. Hadi çık lan.
Tamam. Fight'a gel fight'a. Helal, helal olsun Warwick'e. Ben bu kuleye gitmeden önce bu Evelynn'i akıllandırmak istiyorum.
Erdemli olmak benim için. Bunu burada son yapmam gerek.
Aga be. Evelynn bana vurmasaydı ben bayağı güzel oynuyordum. Efsane maç Yasuo'yla yine geliyor. Efsane maç. Evet. Sık git ya. Sık. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Her zaman söyleyeceğim arkadaşlar. Ne kadar izlense de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum kasmaktan için söylemiyorum aslında. Yani beni izleyen kendime has bir kitlem olduğunu görmek istiyorum. Yani bu videomu sadece her videomu izleyecek birileri yok şu anlık.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Evet. Mahvolmuş, şimdi mi alabiliyorum ya? Tamam, kule gidiyor. Kuleyi aldım mı? Her şey büyük olur ya. Tamam, aldım. Gel. Akıllı ol lan Teemo. Gel. Bayağı kule aldım. Rakibin şeyi de bayağı güzel kokuyor.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Ejder'de mi? Buraya gelecekler. Ultim yok. Ama çok hızlı doluyor. Üst kuleye gittiler. Evet.
Kaderimi kendim
Evet. Geri döndüler. Geliyorum.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Arkadaşlar. O kalkan bana neler kattı gördünüz mü? Evet Lux. Ne yapacaksın gerizekalı mal?
Bu gerçekten yarın yok.
Anladım artık. Oğlum ebenin amı ne kadar vuruyorlar. Geliyorum diyerekten. Geri dönüş ateş ve su bu arada benimki. Bayağı güçleniyorum.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Burnumu falan çekemiyorum. O kadar da hasta değilim ama kayıtta mıyım? Ödüm bu her neyse. Söylemeyecektik ya da argo kelimeler gibi şeyler kullanmayacaktık. Ben kulemi her zaman ittireceğim. Kanka.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Vadinin alametine saldır.
Tamam gel.
Onlar da mı benim? Benim ya.
Takımın vadinin alametini katletti. Orta kule saldırı altında.
Girdik. Hayır. Hayır, şuradan değil ya. Hemen hemen hemen. Vadinin alameti. Sayemde arkadaşlar, gördünüz mü?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Vadinin alametini atsa bayağı iyi olur da.
Bu görevi
Diriliyorlar. Tamam. Çok bayağı güzel maç gidiyor. Yargıyı şimdi dağıttık İrelia. Warwick de sayemde güçlendi. 8'e 0. 6'ya 3 oynuyor mu? Ben yokum gibi davran. Yardım lazım Warwick, gel. Şimdi Warwick yalnız değilse de yalnız ölebilirsin.
Bugün.
2'de 2.
Tamam. Ama böyle bir maç ya. Çok basit bir maç gitti. Aga be, başka ne bulayım şimdi? Başka Yasuo'yla yargı dağıttım, kullandım. Zaten şimdi de rakip takım teslim etti. Tamam, buldum. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.